Evet, aracımızı muayeneye sokuyoruz. Var mı sıkıntı yok. Bir de egzoz buraları kaputun üzerine bir şey lazım. Mal satacağım artık. Oradan basacağım gideceğim. Bir daha bir daha uğraşmayayım ya. Evet, Kia Bongo'ya da fren ayarı yapıyoruz de. Yağmur yağdığı zaman da bunların da fren ayarı bozuluyor de. Doğru mu abi? Yağmur yağınca bunların niye fren ayarı bozuluyor abi? Balata ıslanıyor. Bütün arabalar mı öyle yoksa bunlar mı? Kia Bongo'lar ıslandığı zaman balata ayarları bozuluyormuş. Muayeneye girerken yağmur yağmaz. Para istiyor mu abi?